Samsun'da yol ortasındaki beton bloklara çarpan otomobil ters döndü. Araçta bulunan muhtar hayatını kaybetti, sürücü ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Samsun'da Samet A isimli bir sürücü otomobiliyle Belediye Evleri Kavşağı alt yolda şeritlerin ortasında bulunan beton bloklara çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ters dönerek metrelerce sürüklendi. Otomobilde sıkışan iki kişi itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu araçtan çıkartıldı. Çarşamba ilçesi Sahilköy Mahallesi muhtarı olduğu öğrenilen Musa Karakaş olay yerinde hayatını kaybederken sürücü Samet A ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.